Hayda. Sıkıntılı adam. Sıkıntılı adamla ilgili bir şey vardı, bakalım.
Şimdi geldik 20 soruluk psikopatlık testimize.
Hazırım.
Soruların her birinin 3 tane cevabı var ve bunun karşılığında belirli bir puanı var.
Tamam. Telefonuma yazacağım, durun.
Elinize kağıt kalem alın.
Telefon olur mu hocam?
Her tercihinizi kağıda yazın.
Bence olur.
Daha sonra bunları toplayacağız ve analiz edeceğiz.
Ben olur. Tamam.
Bir tartışmada haksız olabileceğinizi hiç düşünür müsünüz? Her zaman, bazen, hiçbir zaman.
Yani bir. <laughs> Genelde haklıyımdır. Yani bazen de ama yani çok nadir bir bazen. Bazeni bazeni. O denli yani. Dur dur kamerayı çekeyim de görün bu arada bir saniye. Hep birlikte bakalım psikopat mıyız değil miyiz? Pqueen izleyicileri psikopat mıdır değil midir? Nerede ya budur? Chat siz neredesiniz? Yok siz şuradan görün, buradan göremiyorum. Heh. Ama ne gelsin ya. Tamam oturun şurada. Hı.
Önce can, sonra canan. Hayır, bazen, her zaman.
Hayır. Hayır.
Heyecan yaşamayı
Yani önce can sonra canan değil, önce canan. Yani canım aman. <laughs>
severim.
Heyecan yaşamayı severim.
Pek değil, bazen, her zaman.
Yani bazen.
Başınız sıkıştığında yalan söyler misiniz? Hiçbir zaman.
Yok bazen diyelim.
Bazen, her zaman.
Lisede çok söyledim. Lisede çok söyledim.
Sık sık tartışır mısınız? Hiçbir zaman, bazen, her zaman.
Sık sık tartışır mıyım? Bazen. Çok nadir yani çünkü. Bu ne abi, ben ortalama mıyım? <laughs> Allah'ım, hiç sevmem ortalama cevap vermeyi bu arada.
Bir çocuk ağladığında içim parçalanır.
<gasps> Evet.
Pek ilgilenmem. Niye
Aa. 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 <laughs> Lan. İçim gerçekten paramparça.
zırlıyor bu piç derim.
<gasps> Ay demem. <laughs>
İnsanlar sizi karizmatik bulur mu?
Ben karizmatik miyim? Sizce ben karizmatik miyim?
Çok yazıp o kappa koyan kim? 12 yaşında Pqueen fanı yakaladım seni. <laughs> Bak. Kobra Sena. O evet yazıp kappa koyan arkadaşlar elime geçirin. Evet. Bulurlarmış. İki evet. Karizmayım ya, ne yapayım? Karizmatiyim.
Hayır. Bilmem ki. Evet.
Evetmiş.
Kopya çekmek, çekmeyene haksızlık mı? Evet.
Kopya çekmek çekmeyene haksızlık mı? <laughs> Ay çok özür diliyorum ama. Ya sevgili öğretmenler, Türk eğitim camiası, çok özür diliyorum ama ya niye haksızlık olsun ki?
Öyle düşünmedim hiç. Niye haksızlık olsun?
<laughs>
Ani karar verir
O da çeksin, bana ne? Bana ne, o da çeksin o zaman. Onun başı gelmiyor, o da çeksin. Salak olmasaymış. Salak olmasaymış, o da çeksin.
misiniz? Hayır. Bazen, her zaman.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman ani karar vermem. Tam tersine. Hatta bir kararımı uygulamak için yani yıllarca beklediğim olur.
Yakalanmayacağımı bilsem suç işleyebilirim.
Ha. Ne gibi bir suç? İşte aklıma bir şeyler de geldi ama hayır, kesinlikle. Yok be, ben suç işlemem. Gerçekten işlemem.
Kesinlikle hayır. Bilmem ki, tabii ki. Çocukluğunuzda kuşlara, kedilere, köpeklere taş attınız mı?
Hayır. Ay hayır.
Sineklerin kanadını kopardınız mı?
Hayır, Allah kahretsin, hayır.
Kesinlikle hayır. Birkaç defa yaptım. Evet, her fırsatta. Sevgi ve aşk olayı abartılıyor.
Evet.
Hayır. Bazen,
Ya bazıları çok abartıyor, o yüzden ben bazen demek istiyorum. Bazı insanlar o kadar abartıyor ki yani çünkü. Bazen çok abartılıyor. Kimse kusura bakmasın lütfen.
kesinlikle. Birisi dolandırılmışsa kesin hak etmiştir. Hayır. Bazen, kesinlikle.
Kesinlikle aptallığına doymasın. <laughs> Teşekkür. Bir şey söyleyeyim mi? Yani neden acaba aklım hep aynı yerlere gidiyor? O kadar merak ediyorum ki. Yani böyle bir şey var. Aklımda böyle bir profil oluşturmuşum. Hep o profile gidiyor aklım. Ve o yüzden bazı şeylere böyle hep iki diyesim. Yani böyle bir şey yapasım. Üçüncü seçenek var ya. Psikopat gibi oluyorum yani işte. Öf.
Neyse hadi bakalım devam.
Aptallığına doymasın. Çabuk sıkılırım. Hayır.
Aa, hayır.
Bazen, her zaman.
Hatta sıkılmam.
Birine haksızlık yaptığım zaman vicdan azabı çekerim.
Çok.
Evet, bazen.
Çok.
Hayır, niye çekeyim?
Hatta o yüzden yapmam yani.
Trafikte başka araçları sıkıştırır, arkalarına dayanıp selektör yapar
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir şey diyebilir miyim? Diyelim ki bunu yanlışlıkla yapıyoruz. <laughs> Yani diyelim ki yanlışlıkla, yani fark etmeden birisini sıkıştırıyoruz. O zaman da mı? Abi bilmeden. Yani bilmeden tamamen, yani diyelim ki ehliyetimiz yok. Ama yani ablamız da o sırada evde yok ve ablamızın aracı ve anahtarı kapının önünde duruyor. Diyelim ki biz de ekmek almaya gideceğiz. Lisedeyiz. Yani arabaya atlıyorum, ekmek almaya gidiyorum. Ve o sırada da yanlışlıkla, tabii o zamanlar takip mesafesi falan hiçbir bok bilmediğim için diyelim ki arabayı sıkıştırıyorum. Olur mu? Sayılır mı? <laughs> Ben yapmadım. Bir arkadaşın yaptığı bir şey bu. Arkadaşım için soruyorum da arkadaş da chatte bizi izliyor o yüzden. Bir iki defa yaptım. <laughs> Ama gerçekten bir Allah belanı versin ki bir iki defa yaptım. Abla lütfen yukarı çıkıp dövme beni.
mısınız? Kesinlikle hayır. Bir iki defa yaptım. Tabii adam gibi gitsinler. Amaca giden her yol mübahtır. Hayır.
Hayır.
Bazen tabii ki.
Değildir.
Eşinize, sevgilinize, kardeşinize veya çocuğunuza duygusal şiddet uyguladınız mı?
Hiçbir zaman.
Yani hakaret, suçlama, utandırma gibi.
Hiçbir zaman.
Kesinlikle hayır.
Sıfır yani. Cidden sıfır.
Bazen sinirlenebiliyorum. Hak ediyorlarsa evet.
Ay bu hak ediyorsa lafı zaten beni gıcık ediyor.
Kıskanç mısınız? Hayır.
Sıfır.
Biraz. Hiç affetmem.
Sıfır. <laughs> Hiç.
Kaç gerçek dostunuz var? Çok.
Çok. Çok. Birkaç iyi dostum var. Bir. Bir.
Birkaç iyi dostum var. İnsanlara güvenilmiyor.
Sırtımda bıçak yok. <laughs>
Şimdi geldik değerlendirmeye.
Evet hocam. Ben hazırım.
Seçenekleri topladıysanız bir puan çıkmıştır ortaya. Bu puanları şu şekilde değerlendiriyorum.
Hocam daha toplamadım. Bir saniye hocam. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 13 hocam. 13 puan.
0 ila 10 puan aldıysanız siz bir meleksiniz. 10 ila 20 puan normal sayılırsınız.
Normalim.
Eğer 20 ila 40 puan aldıysanız siz bir psikopatsınız.
Ha? Lan? 26, 22, 24 çık. Çık git. <laughs> Çık git bu chatten. Chatten bak, bu chatten çıkın gidin. Bay bay aşkolar, limuzinden inin. İnin bu limuzinden <laughs> çabuk, bu limuzinden inilsin. 20 puan ve üstü insin. İnsin gitsin. Ben korkarım. Ben korkarım. Oha, birinde 10 39 puan var. 39 puan gider misin lütfen? Neye hayır dedin abi peki sen? <laughs> Gider misiniz? <laughs> Caner Bey çok teşekkür ediyorum. Bunca zamandır burada pek çok konuda bize destek oldunuz ama yani artık çok da burada durmasanız mı acaba? <laughs> Gitseniz mi?
Başta söylediğim gibi toplumda gerçek psikopatlığın oranı yaklaşık %1 civarında.
Ben normalim.
Ancak birçok insan normal
%1 de benim için. <laughs> Lan %1 de burada toplanmış. Aa.
karakterleri içinde psikopatik özellikler gösterebiliyor.
Olabilir.
Bu bilgiler ışığında ve test sonucunda çevrenizde bu kriterlere uyan birileri varsa bu kişilerden uzak durmanızı tavsiye ederim.
Var hocam. Tamam hocam.
Bu insanlar çok zaman sıkıştırıldıklarında ya saldırganlaşabiliyorlar
Bir dakika, ben şimdi kardeşim ben 20-40 puan arası. Benden size gelsin.